Kahramanmaraş'ta Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Perihan Öztürk geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda altı Şubat depremlerinde yaşanan çevresel faktörlerin hayatımızdaki hastalıkları da değiştirdiğini dile getirmişti. Birçok deri hastalığında, egzama ve alerjik hastalıklarında arttığını söylemişti. Kahramanmaraşlılar ise bu hastalıklara karşı çareyi geleneksel yöntemlerde buluyor. Geçmişten günümüze kadar uzanan Uyuz Pınarı diye bilinen suda vatandaşlar banyo yaparak ve kaşınan yerlerini su ile yıkayarak deri hastalıklarına şifa kaynağı olarak görüyor.
Kaşıntıya, uyuz hastalığına, yaralara. Burada banyosu yaparlar ama banyo yaptığında üzerini kurulamadan giyecekler. Islak olarak. Sadece çayı bulanık çıkar. Her türlü kullan suyu.